Milletvekili Sayın Lütfü TÜRKKAN. Buyurunuz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı kurulması hakkında kanun tasarısı hakkında söz aldım. Sayın Bakanım, bu çok teknik bir kanun. Benim ilgi alanımın da çok içinde değil teknik olması itibariyle ama ben kısa bir soru sormak istiyorum. Bu işin içerisinde gerçekten daha sonra kanundan çıkan boşluklarla oradaki mevcut belediyelerin bazı sahaları imar açma imkanı bulabilirler mi? Sadece onu sormak istiyorum. Yani var mı imkansız? Teşekkür ediyorum. Yani herhangi bir belediyelerin yaptırımıyla orada herhangi bir imar rantı oluşursa çok üzücü bir şey olur. Teşekkür ediyorum. Çanakkale Savaşları Birinci Dünya Savaşı içinde tarihin en kanlı bölümü olarak biliniyor. Türk'ün gerçekten sayısız zafer, şerefle dolu tarihin en parlak sayfası. Çanakkale Savaşları'nda binlerce şehit verdik. Binlerce askerimiz de yaralandı. Bugün Çanakkale'deki şehitlerimizin yattığı mezarlığı ziyaret eden her Türk'ün o anları yaşaması, şehitlerimizin yaşadıkları karşısında gözyaşı dökmemesi imkansız. Çanakkale Savaşları'na birçok Kerküklü de katılmış ve şehit düşmüştür. Türkmen toprakları olan Kerkük'ten milli mücadeleye katılan binlerce Kerküklü tespit edilmiş. Şehit olanlar da nur içinde yatmaktadır. Çanakkale şehitliğine gittiğinizde yirmili yaşlarda birçok Kerküklü'nün anavatan toprakları içinde bir Erzurumlu, bir İstanbullu, bir Şanlıurfalı ve Gaziantep'li ile yan yana yattığını görürsünüz. elli yedinci Piyade Alayı'nda vatan için canını vermekte olan Anadolu evladından geri kalmayan Kerküklülerin şimdi kemikleri sızlıyor. Doğdukları toprakları dağıtılıyor, işgal ediliyor. Çanakkale'de yan yana kucak kucağa yatan Kerküklü, Ankaralı, İstanbullu gibi bugün de Anadolu'da toprak için canını feda etmeye hazır binlerce gencimiz var. Birlik, dirlik, bütünlük uğruna yüce ataların şanlı orduları içinde Allah Allah diyerek bu toprakları bize emanet eden dedelerimizin emanetine mukaddes olarak bakacağız. Sayın Başbakan ve hükümet yetkilileri eğer zahmet edip Çanakkale şehitlerine giderlerse, oradaki isimleri de okurlarsa bugün baskı, zulüm, haksızlık, insan hakları ihlalleri ve katliamlara maruz kalan Irak Türkmenlerinin de ecdadının Çanakkale şehitliğinde yattıklarını göreceksiniz. İnsanlık, adalet ve hakkaniyet adına bugün Irak Türkmenlerinin de Gazze ve Suriyeliler gibi yaşama hakkı <clears throat> ve insani yaş- yardıma ihtiyaçları vardır. Ama bugün ne yazık ki Türkmenler kaderlerine terk edilmiş vaziyettedir.
Bugün burada Musul'u, Telafer'i, orada Türkmenlere yapılan vahşeti seyredenlerin Çanakkale ile övünmeye hakları yoktur. Türkiye'nin Irak'taki Türkmenlere gerçek anlamda vereceği destek, Türkmenleri Irak'ta ayakta tutabileceği gibi Türkiye'nin de elini güçlendirecektir. Ama ne yazık ki bu yapılmamaktadır. Tarihe ışık tutacak olursak bir zamanlar Türkiye'nin başına bela olan terör örgütü Asala'nın bitirilmesinde de Irak Türkmenlerin oynadığı aktif rolü birçok insan bilmektedir. Bu kahraman Türkmenler canlarını feda ederken o gün Türkiye zor durumdaydı. Bugün Irak Türkleri zor durumdadır ve yardıma ihtiyaçları vardır. Peki anavatanları Türkiye, Gazze'lilere ve Suriyelilere uzattığı yardım elini Irak Türkmenlerine yeterince sahip çıkıp yardım elini uzatıyor mu? Hayır. Türkmenleri koruyup ellerinin güçlenmesine yardımcı oluyor mu? Üzülerek söylüyorum ki hayır. Bir gece ansızın gelebilir hayalleriyle yatıp kalktıkları Türkiye tarafından bir anda kaderlerine terk edilen Türkmenler artık yalnız ve çaresizdir. Nihai bir etnik temizlik dalgasının hedefi olmayı bekliyorlar. Sonrası ise ebedi esaret. Yağmasa da arada sırada gürleyen bir Türkiye, üçüncü sınıf insan muamelesine tabi tutulan Türkmenler için en azından bir umut kaynağıydı. Bugün ne yazık ki Irak'ta yasal temsilcisi ve silahlı gücü olmayan tek etnik varlık Türkmenler. Bin yıllık Türkmen kentleri Musul ve Telafer bir gece içinde toplam sayıları on bin geçmeyen bir silahlı örgütün militanları tarafından işgal ediliyor. Bin yıllık Türkmen kenti Kerkük, olup bitenleri fırsat bilen peşmerge çapulcuları tarafından bir tek kurşun dahi atılmadan kontrol altına alınıyor. Türkiye'nin yanı başında adeta bir insanlık dramı yaşanıyor. Bütün suçları Türkçe düşünmek, Türkçe okumak, Türkçe şarkı söylemek olan Türkmenler yaşadıkları topraklarda artık mülteci muamelesi görüyorlar. TÜRKMENELİ ölüyor, A K P seyrediyor. Artık gözünüzü kulağınızı biraz daha açmanızı şiddetle tavsiye ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Türkkan.